Merfu munfasıl zamirler bir ismin veya fiilin başına ya da sonuna bitişmezler. Burada arkadaşlar önce tablo üzerinde zamirlerimizi görelim. Sonra örnekler üzerinde değerlendirip daha sonra da birkaç örnek cümle üzerinde görerek pekiştirelim. Çok kolay, e, inşallah çok kolay bir şekilde halledeceğiz bunu da. E, bakalım. Burada tablomuzda mesela müfretler yani tekiller bu kısımda, tesniye ikiller bu kısımda, her zaman olduğu gibi cemiler de son kısımda yani çoğullar. E, tablomuzda yine e, eril, dişil, eril, dişil şekilde gidiyor ilk dört sıramız. E, önce zamirlerimize bakalım. Huve, huma, hum, hiye, huma, hünne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, ene, nahnu, nahnu şeklinde e, kırmızı renkle yazmış olduklarım arkadaşlar. E, burada merfu munfasıl zamirlerdir. E, gördüğümüz gibi bitişmiyor arkadaşlar. Kelimeye bitişik olarak yazılmıyorlar. Burada şimdi e, verdiğimiz muallim yani öğretmen kelimesi üzerinde görelim. E, daha sonra örnek cümlelerde farklı kelimelerde kullanacağız. Huve muallimun. O bir erkek öğretmendir. Huma muallimani. Bakın elif nun koyarak ikil yaptık. E, hu, huma muallimani. O ikisi erkek öğretmendir. Hum onlar, muallimune. Onlar erkek öğretmenlerdir. Hiye muallimetun. O bir kadın öğretmendir. Huma muallimetani. Muallimetun, muallimetani oldu burada. E, o ikisi kadın öğretmendir. Hünne muallimatun. O kadınlar öğretmendirler. Ente, burada muhataba geldik. Sen. E, ente muallimun. Muhatabımız erkekse sen bir erkek öğretmensin. Entuma muallimani.
E, burada ikililer aynı şekilde yazılır sonları. Burada muhatabımıza kullanırken entuma muallimani, siz ikiniz erkek öğretmensiniz. Entum muallimune, e, siz erkekler öğretmensiniz. Yani siz erkek öğretmenlersiniz diyebiliriz. Enti, sen, burada muhatabımız ne oldu? El muhatabetun, yani e, muhatabımız kadınsa enti muallimetun, sen bir kadın öğretmensin. Entuma muallimetani, siz ikiniz kadın öğretmenlersiniz. Entunne muallimatun, siz, siz kadın öğretmenlersiniz. Burada ben kısmına geldik. Yani mütekellim. Ene, ben, muallimun, ben e, bir erkek öğretmenim. Eğer bunu diyen kişi kadın olsaydı ene muallimetun, ben kadın öğretmenim diyecekti. E, biz ikimiz derken ikilde nahnu, biz ikimiz, muallimani, erkek öğretmenleriz veya e, nahnu muallimetani, biz ikimiz kadın öğretmenleriz şeklinde kullanılır. E, çoğulda da aynı şekilde nahnu yine nahnu şeklinde yazılır. E, biz yani nahnu muallimune, biz erkek öğretmenleriz veya nahnu muallimatun, biz kadın öğretmenleriz şeklinde kullanılır. E, notumuza da bakalım. Zamirler cümlenin ögelerinden kabul edilir. E, merfu munfasıl zamirler müpteda veya haber olabilir. Burada ne demek istiyoruz? Öncelikle şu notumuza da bakalım. Zamirler isim olarak kabul edilir ve cümlenin başında gelirse müpteda olur. Yani burada arkadaşlar öncelikle e, isim cümlesi veya e, bununla ilgili olarak isimlerin ne olduğuna dair e, yaptığımız derste zaten zamirlerin de isim olarak kabul edildiğini görmüştük. Şimdi örnek üzerinde e, pekiştirmeye çalışalım. Huve, bakın zamir başta kullanılmış. O yüzden müpteda dedik biz buna. Huve amilun, o bir erkek işçidir. Fil masna'i, fabrikada. Yani o fabrikada bir erkek işçidir. Buradaki işçinin arkadaşlar e, haber olduğunu görüyoruz. Amilun, bir erkek işçi. Bu erkek işçi erkektir. O yüzden hüve dedik.
Eğer e, kadın olsaydı hiye amiletun dememiz lazımdı. Buradaki fi harfi cerdir. Yani car diyoruz biz buna. Önüne geldiği kelimeyi arkadaşlar mecrur yapar. Son harekesini kesre yapar. Fil masna'i şeklinde kullanılır. Ee, başta kullanıldığı için burada zamirimiz huve zamiri müpteda oldu. Sonda kullanılırsa haber olarak gelir. Bunu da burada bakalım. El amilu erkek işçi fil masna'i. Fabrikadaki erkek işçi huve odur şeklinde. Burada da <clears throat> haber olarak kullanmış olduk. <clears throat> Ama başta kullanımı, yani müpteda olarak başta gelmesi e, arkadaşlar e, karşımıza daha çok çıkar. E, haber olarak gelmesini çok fazla göremeyebiliriz ama yaygın olan müpteda olarak başta kullanımıdır. E, o şekilde bize müpteda olarak devam edelim. Hünne burada müptedadır mesela. Hünne tabibatun, o kadınlar doktordurlar. Nerede? Fil müsteşfa, hastanede. Onlar hastanede doktordurlar derken onlar yani hünne o kadınlardan bahsetmiş oluyor. Entum diğer cümlemiz. Entum siz erkekler, müctehidune çalışkansınız. Fit durusi siz derslerde çalışkansınız cümlesinde siz yani erkeklerden bahsetmiş oluyor. Ee, tabii ki burada önemli olan bizim için cümlemizde e, müpteda olarak başta kullanılması ve entum dediğimizde siz erkekler, burada ne oldu? Müçtehidune vavnunla çoğul yaptık. Çünkü siz diyoruz.